Evet YouTube selamünaleyküm.
Sen o bulutlamayı nasıl yapıyorsun abi? Ben de yapmak istiyorum da.
Bir saniye hocam. Şu YouTube'a bir giriş yapayım, hemen cevap vereceğim. Selamünaleyküm YouTube. Bugün TikTok'tan canlı yayın yapan bir arkadaşa denk geldik. Onunla birlikte güzel bir içerik üreteceğiz. 5 vs 5 rekabetçi girdik.
Kral bak hediye atıyorum sana.
Hadi bakalım. Sor kardeşim, şimdi dinliyorum seni.
Eyvallah abicim, çok sağ olasın.
O bulutları nasıl yapıyorsun abi?
Neyleri?
Bulutları.
Bulut neyle?
Ya şey, senin duvarında bulut falan yok mu? Üst duvarında.
Oğlum o ben değilim lan. Isaac o.
He, Isaac mi?
He.
Ne o? Ne diyor anlamadım ben.
Duvarında niye bulut var mı diyor. Öyle bir şey diyor herhalde.
<laughs> Elif çok sağ ol. Abicim kesene bereket, çok sağ ol.
Ne demek?
Orada.
Değil mi abi?
Smoke düş.
Kamera düşüyorum şuraya. İşte mid var bir. Mid var bir.
Başka?
Duvar arkası var.
Bir dakika.
Heal var mı? Heal var mı? Heal var mı? Isaac.
Ben
Yandayım yandayım. Lan yandayım. Buradayım.
Mid yok.
Bomba!
<laughs> Takla attım, görmüyorum ben.
Böyle geç.
Lan çok kötü.
Bir düşman kaldı.
Helal mi?
Eyvallah hocam.
Hocam lan dememize sıkıntı yok değil mi? O kadar şeyler de yok.
Tek yolu şifacılarını indir.
Abicim LAN'da yani en basic'te aptal sakta bile problem yok da hani böyle çok rage'lenmeyelim, anladın mı? Çok böyle bağırmayalım veya işte küfür etmesek yeterli.
Ya sınıfta hoca varmış.
Zaman şeyi bas konuştu olduğu için basmayın mesela, yeterli.
Sınıfta hoca varmış gibi davransan.
Aynen aynen. Daha çok şey yapıyormuş değil mi? Triggerlıyormuş daha çok.
Biz hocayla bayağı <laughs> dediğin gibi triggerları.
Reyna gösteriyor buradan.
A geldi.
Bomba!
Spike bende kalmış.
Orada. Orada.
Sağ yakın Omun.
Oh shit.
Yok edildi.
Çok iyi. Girelim artık, smoke düş.
Neon mid'deydi.
Ha, smoke ölmüş.
Neon mid'deydi. 3 ya 3 mid 3 mid 3 mid.
3 kişi
Yük kalmadı.
Tamam, ben bir dolanacağım. Kurun siz.
Görüş kısıtlanıyor.
Kuruyorum.
Base geliyor. One base.
Tamam.
Bir düşman kaldı.
Şey cam var mı? Cam var.
Alamadım. 15 saniye.
Üstümde üstümde. Şey. Helal.
Yazık oldu.
Dolduruyorum.
Fırfır mı?
Sevgi abi senin
Ben oldum.
Ne gerekiyorsa yapılacak.
ona göre hitap edeceğim.
Isaac de işte ya direkt. Isaac değil.
Eren abi onun adı.
Efendim. Efendim abi.
Abi adını sordular da.
Ha tamam.
Ha evet. Isaac de diyebilirsiniz. Eren de diyebilirsiniz.
Isaac deyin, Isaac deyin daha rahat ya direkt.
<laughs> Daha cool hesabı değil mi?
Eren, videonun başlığı belli oldu.
Daha kolay yani.
Mini mini birlerle Valorant rekabetçi. Çok da rekabetli geçmedi.
Biz çalalım, onlar oynasın.
Şey yaz bir de. Kolsuz Eren yaz. Isaac yaz. <laughs>
Bomba!
Hocam ya biz mini biri bir değiliz ya. Ben o sınıfa girmiyorum.
Kaç yaşındasın?
17.
Oo maşallah.
Sen senin bir mı?
Ben bir uçayım içeriye ya.
Sen kaçsın?
Ben mini mini biri olabilirim. 27 yaşındayım, olur mu? Ama olabilirim, hiç problem yok.
Ben de olabilirim ya. Ya bu ne ya? Bugün gitmiyor bu
Spike A'da düştü.
Nasıl bir yalan yedim ben ya? Adam sana cross koydu.
Hadi Eren.
Eren beni vurdu.
<laughs> Beni de vurmaya çalışıyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike A'da düştü.
Bak yayının tekrarını izledim senden. Delay'li geliyor ya. Acayip bir yalan yemişim.
Evet evet.
Jet öyle bir dalış yok kanka.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Şimdi hocam şöyle bir şey yapalım mı? Isaac istersen yönet, ister ben, fark etmiyor. Şöyle bir organize oynayalım da şu farkı açalım. Ne diyorsun?
Kanka bana diyorsan sen de bence. Ben hiç o toplarda yok.
Tamam şöyle yapalım gelin. Cypher arkaya bir tane tuzak bırak canım şuraya.
Orada.
Omun sen de girer girmez bir mide
Isaac abi.
Orada.
bir de köprüye smoke'unu düş. Ben içeriye hızlı gireyim. Olur mu?
Isaac abi. Isaac abi. Isaac abi. Oğlum sesimi duymuyorsunuz lan.
Oğlum duyuyoruz da bekle bir dur.
Boş ver, gir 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 dal içeri. Bir tane tek var solunda.
Orada.
Gördüm.
Bomba!
Ay can kalmadı. Isaac öldün mü? Benim bir canım var bu arada.
Dön dön. Tamam tamam, bir şey olmaz dön. Sen spike alsana. Hop, al, ver ver ver. Burada atayım istiyorsan.
Açığa kur, açığa kur. Bana göre kur. Şu Outlaw çıktı var ya, mertlik bozuldu oyunda ya. 140 vurup bırakıyor yetim gibi.
Ay ay ay, buradalar lan.
Bomba dostum yolda. Ayakta kalan son oyuncu. Benim kopya iptal.
Ay 114 yedi ya. Tüh.
Eline sağlık, eline sağlık.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Limit oynayalım mı beyler ya?
Var mı bana alan?
Eko muyuz? Ben Eko'yum yani en azından.
Bu harita da hiç reislik bir harita değil ya.
Isaac çekebilecek misin?
Var mı bana alan?
Ya çekme ya da çekme çekme çekme.
Eren?
Efendim kanka.
Bir şey satabiliyor musun Vandal almak için bana?
İste iste iste.
Oğlum sen de silahsız kaldın.
Ulan ulan ulan.
<laughs> Al al. Al al bunu, ben tabanca oynarım.
Tamam daha iyi, tamam daha iyi, daha iyi.
Al.
Abi bir yer Arda olur.
Attım sana.
Neden olmasın Arda'cığım? Kim attı bunu?
Ben attım, ben oyna.
Bomba!
Klasik oynayacağım. Ultim geldi.
Ultim eğlenmeye hazır mıyız?
Yok yok, ben sevdim oğlum, ben oynarım.
Çanta yolda.
Side boş gibi. Back geldi, back arka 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 arka.
Al işte ben. Heal. Heal.
Spike B'de düştü. İyileştiriyorum. Spike bende. Orada. B'de düşman görüldü.
Sıkıştık ya.
Artık sıkışmadık.
Aha Vandal.
Spike'ı düşürdüm.
Spike attım. Kursan oğlum. Mid'e bakın, base bende.
Bir düşman kaldı.
Tamam güzel. Burada burada.
120 120.
Ultim hazır. Orada. Ucuzcu.
Çok güzel.
Bana yedek parça bile yeter. Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Ben bir odaklanamadım oyuna. Bir yandan TikTok'taki arkadaşın yayınına bakıyorum. Daha demin bok gibi ulti attım. Şimdi odaklanıyorum hemen.
Bir şey söyleyeceğim. Sadece akşamları mı yayın açıyorsun abi?
Abicim gündüz bazen böyle çıtırdan bir açıyorum ama genelde akşam.
Bana güvenin.
İstesene Cypher. Cypher demişim. Şey diyecektim, neyse.
Bir an kendimi sorguladım.
<laughs>
Dedim Cypher istemin ne, ben tam kalkan falan mı çekmedim acaba dedim de.
Gösterme.
Düşman.
Direkt arkandayım kral.
Çanta yolda. Yes be.
Ah be. 40 da SC vurdum.
Ultim hazır.
Evet.
Bir düşman kaldı.
Hız kesmeyin. Yoksa yetişirler.
Eren sadece Valorant mı açıyorsun yayın?
Kanka şu an için evet ya benim bir dakika, şöyle bir problemim var.
Heh.
Ben buraya altyapı gelmiyor, internet altyapısı. Ben magnet kullanıyorum.
Hı hı.
Magnette de mecbur yüksekten kastım da 50-60 megabit alabilmek için 300 GB kotalı kullanıyorum. O yüzden çok oyun indiremiyorum şu an.
Aslında şöyle düşük gigabaytlı korku oyunları var. Biraz onlara bulaşsak iyi izleniyor.
Dolduruyorum.
Korku oyunu harbi iyi izleniyor bu arada.
Tabii tabii ekiple aslında yapılabilir ya.
Şöyle güzel bir ekip kuralım seninle. 3 kişi daha buluruz.
Can var mı?
Olur olur, güzel olur bence.
Can var mı Isaac? Isaac can var mı Isaac?
Abicim 30 saniye.
Hı.
Ortada düşman var.
Benim 8 canım var, çok gerideyim.
Biraz bekle, biraz bekle.
Takım
Yok yok.
Ortada
Bir düşman kaldı.
Yok, sıkıntı yok.
Kurom'un.
Adamı görsem alırım büyük ihtimal zaten. Diye düşünüyorum. Atayım mı ulti?
Gerek yok.
Can geldi mi?
2 saniye neredesin?
Senin
Buradayım. Ben mit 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 tahmin.
Tamam uçuyorum ona dur. Uçuyorum ona şimdi. İşaretlesene be.
77.
Çanta yolda. Çanta
Oğlum
Benden de
yolda.
önümü niye blokluyorsun?
17.
Hop! Ben kap. Ağızlarına vurduk.
Skin ne var sende Eren?
At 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 onu at onu at. Yavaş yavaş.
Yağmacı var bende şeyde.
At.
Ben de yağmacı takmışım ya. Diğer el kaos takayım da farklılık olsun.
Var abi. Var zaten.
Aynen böyle.
Merhabalar ben İbrahim Yılmaz.
Bunu yapalım ya, biraz da nostalji olsun.
Merhabalar ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da 14 milyon takipçim var.
3 milyon takipçim var.
<laughs>
<laughs>
Hayır, adam 15 bin oldu. 15 milyon oldu.
Rakip öldürüldü.
15 milyon oldu.
Çanta yolda.
Çok yanlış yere koydum kamerayı.
Girdim.
Sage abi heal. Vermem lazım.
Biri indi.
Koluma ne oldu benim ya?
Ultim hazır.
Temizliyorum ha tek tek iş. Alo.
Bir düşman kaldı.
Yapıyorsun bu sporu.
Hocam 27'de bırakırım kili.
Dolduruyorum.
Merhabalar.
Çok, çok arkalanmaya başladım.
Helal.
Çok sıkıntım bozuldu.
Merhabalar hocam.
Sinirim bozuldu.
Bomba!
Tecrübelendik. Bunu lehimize kullanalım.
Çok arkalanıyorum ya. Çok sıkı sinirim bozuldu.
Şimdi Isaac, biz seninle böyle yaş grubu hem yüksek bir ekip kurarız hem de bu arkadaşlarla bir ekibimiz olur.
Easy bu arada.
Bak bu arkadaşlarla konuşabilecek bir konu bulurum ben aslında. Enes Batur'un YouTube'u bırakması hakkında ne düşün?
Ya kanka ne Enes Batur'u ya.
Bir tık
Gözünü seveyim.
Hadi tezgah kuralım.
O ne oğlum?
çocukların prik.
Enes Batur ne amına koyayım? Aç buraya bir borsa muhabbeti döndürelim.
Arkadaşlar Enes Batur'a ırkçılık yapmayın.
Bir borsa muhabbeti açabilir miyiz?
Başka?
Oy.
Sabaha kadar konuşalım. Bitcoin'in seneye ne olacağını ne düşünüyorsunuz?
Mesela ya.
Bitcoin'in artış düşüşüne ne düşünüyorsunuz?
Dolduruyorum.
Oğlum ben nereden yiyorum?
Aranızda
Ardacığım neyin var?
Isaac can lazım.
aranızda ilgilenen var mı Bitcoin'le?
Ayakta kalan son oyun. Spike ortada düştü.
Söndü.
Vurdun ona one tap'i, vurdun ona one tap'i.
Kardeşim can yok can. Duramıyorum sabit adam vurmasın diye.
Canın sağ olsun canın.
Canı ikiydi zaten.
Ne 2'ydi? 40 vurmuşum oğlum adama.
Hazırlanın. Dikkat. Tekrar başlıyoruz.
Adama vurdu nasıl?
Senin canın.
He benimki 2 de evet doğru.
Jet kanka açılacağım mı artık?
O jet.
Şurada biraz koy.
O jet birazcık sıkıntı gibi açılacağını ben zannetmiyorum. Ön yargılı olmayalım da.
Hadi şuraya bir toplanıp girelim ya. Ayrı ayrı girmeyelim. Düş smoke'unu hızlı girelim şuraya. Açın ben de ultiyi. Çekil. Önümden çekil bloklama Jet.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda.
Nice lan.
Bomba!
Smoke ne alaka?
Kamerayla görüyorum, kamerayla görüyorum.
Mid kaç?
Mid'e bakıyorum. Şimdi mid'i işaretleyeceğim size, bekleyin.
Oğlum desene girdi diye.
Bir düşman kaldı.
Oğlum sen buradan nasıl geldin oğlum bu tuzak varken?
Kimi sorgulayacağız şimdi? Burası.
Hocam Müslümanlar yayına bir kalp atabilir mi?
<laughs>
Sayımızı bilelim.
Sayımızı bilelim. Hemen atıyorum şu an.
Eren nerede? Bayıldı mı?
Buradayım buradayım.
He.
Abi bu arada benim ismim Kaan'a. Yani şey yapmayın.
Tam şey yapmayız kancım. İki ayla mı yoksa yumuşak G var mı arasında?
Tamam.
Yumuşak G yok.
Ha yok mu? Tamam.
İki aile.
<laughs> Hikaye mi? Kaan diye işin var mı?
Güm.
Çok güzel vurdu be. Reyna bana çok güzel çaktı.
Ah, kızdım ama.
Kimmiş o kızın?
Oy.
Ay! Isaac Can var mı?
İki gün gelmedi yanıma.
Var var.
İyileştirin.
Bazı sorularım var ama.
Bomba.
Hocam müzik açalım mı?
B'de düşman var.
Yayına. Müzik patlar mı?
Dikkat dikkat.
Ben açtım zaten bunu.
Ulti geliyor kaç.
Müzik Fearless açsana ya. Haydi. Hem şey de yok onda, telif de yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Şu aldı bu arada. E sen de.
Bir düşman kaldı.
Patrick.
Evet kolay kolay. Enayi vurmaya çalışıyor ya, vuramıyor.
Ya 93 ne ya neyse.
Nice try hocam, nice try.
Patladı patladı.
Tek tabanca.
Çok rahat patladı bu.
İkinci Q çok maymuncu oldu ya pardon.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Harcayın sonra hepsi uçacak.
Abi bence gece 3'te falan yayın açma. Yani açacaksan
Jet. Jet iste.
Onları kaldır.
Jet iste.
3'te falan.
Jet drop iste.
Jet kanka duyuyor musun?
İste iste Jet.
Teçhizat lazım.
Bir B yapalım ya, hiç B yapmadık gibi.
Biri bunu alabilir mi?
Rank ne demişler sana Eren?
Kıyameti koparacağız.
Ben sessizce A'ya giriyorum.
Can var mı Isaac? Buradayım. Alo. Buradayım lan Can.
Doktor.
Spike A'da ama.
İyileştiriyorum.
Şarkıda var ya kanka, duymuyorum bazen, kusura bakma.
Bir düşman kaldı.
Sıkıntı yok.
Bomba!
Ala burada burada.
Orada. Çanta yolda.
Lan gel buraya. Kaçıyor önümde maymun ya base'inde.
Tertemiz.
Helal.
Of! Burada sanat yapıyoruz ya.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam.
Abi korku oyunu paralı mı arıyorsunuz yoksa?
Tamam canım. Hoş geldin. Bende şey var. Pacify var. Şu an yüklü olarak.
Paralı da var, parası da var da parasızları da eğlenceli ya.
Ya Steam dolara geçti ya bizi bir yaraladı ya.
TikTok'ta güzel izleniyor. Evet, o bir bayağı bir yaraladı bizi ya. Oyun alamıyorum ben Steam'den, almıyorum. Çok gereksiz pahalı ya. Sağlam yaralandık onda be.
Eren GTA var mı sende? GTA 5?
GTA oynayamazsınız diye biliyorum TikTok'ta.
Kanka var da indirmedim.
He, senin internet sıkıntıydı değil mi?
Bomba!
Var burası, hızlı oynuyor. Aha, bombaya öldü salak.
Döndük.
Rengarenk.
Girdi site'da.
Mid baktım. Mid boş.
Can lazım bana ya.
Geldim hemen.
Spike yerleştirildi.
<laughs> Sage bir bakıştık anasını satayım. 58 yedi.
Tam can atarken sana.
Kanka Sage tepeme çıkmış ya.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi. Çöz çöz.
Dolduruyorum.
Spike imha edildi.
Eren benim kili 27 yapmam lazım.
Kili mi?
He.
10 kilo.
Ben de farkında olmadan 9 kill almışım. Ben 3-4 falan zannediyorum hala kendimi.
Gayet iyisin. Ben 27 Antep plakası yapacağım.
Oğlum ben de.
Manitacılık kazanacak hocam.
<laughs> Yenge
Antepli biliyor musun?
Şerif atar mısın abi?
Antepli mi?
Aynen.
Hocam manitacılık her zaman kazanır.
Yapmazsan yayın açamazsın dedi.
Patlak verecekler.
<laughs>
Kamerayla izliyorum ben, bakma istiyorsan.
Ben Lurk'e gidiyorum.
Ben de.
Boş gibi ya.
Isaac can lazım. Ölme sakın.
Can lazım.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
Ne yaptın? Ne yaptın?
Mitte mitte mitte.
Sword ne yaptın? Sword ne yaptın?
Mitte. Bıçak atacağım.
Sağında tak tak tak.
Gelirse.
Çıt çıkarmam ki ben.
Oy.
Helal be.
Çanta yolda.
<laughs> Yenge
Yavrum bu bıçak sana gelsin.
Başın öne eğilmesin. Biz Valorant'ız. Biz savaşçıyız.
Outlaw nereden geldi benim elime?
Drop var mı? Drop var mı? Drop var mı? Yok, herkes de ekoyum yok.
Yere Outlaw attım. Spectre var.
Silah var.
Ben ekoyum ya.
Hadi kaldı 8 kill.
Yapamayacağım gibi ha.
Oğlum sen hem takım hem grubu aynı anda konuşuyorsun. Yankı yapıyor ya.
Bir şeyler patlatmam lazım.
Ha pardon pardon, alışkanlık oldu. Hop.
Burası var.
Bomba!
Hepsi A.
Yo.
Bomba dostum yük kalmadı.
Daha değil. Girmiş duydum ben. Yanlış duymadıysam.
Can.
Yanlış duymuşum. Evet, şimdi Şerif'le başlayalım. Girdik sayda.
Spike yerleştirildi.
İyi savaştın.
Bana bir can lazım.
Isaac.
Senin için. Benim kopya iptal.
Sen nereye gidiyorsun oğlum?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Kanka 94 Harbor.
Çok zor, çok zor. Helal. Seç basman lazım.
Bir düşman kaldı.
Seç basman lazım. Isaac basman lazım. Orada.
La çıktı. Helal.
Helal helal. Tuttu tuttu. Arkada vandal var. Arkada vandal var.
Hocam ben bu el şimdi nasıl 7 vuracağım ya?
<laughs>
Kanka sen halledersin.
Son sayı.
Sal.
Chat'te aşıklar buluştu.
Kanka sal.
Bence bir şey değil mi? Bizim takım öyle bir delikanlı ki.
Salsak mı ya?
Ben 27 olana kadar oyunu satar. Ne diyorsunuz?
Satarım.
Var mı bana alan?
<laughs> Yok artık.
<laughs> Yok artık. <laughs> Omen drop gelsene.
Sağ ol.
Geleyim abi.
Eyvallah hocam.
Satayım istiyorsan.
Valla Isaac'in kararı hocam o yayında.
Ben satarım.
Ne ya? Ha yok yok, ayıp olur oğlum.
Oy çok temiz bir kill aldım ya.
Git. Aman gitme, aman gitme. Aman gitme. Oha. Mid geliyor.
120 race midde.
Mid geliyor dedim ama ya.
22'de kaldım yavrum, özür dilerim.
Aa, bir dakika. Hemen şu cross'u bir değiştirmem lazım.
Bir düşman kaldı.
Satın bence ya.
<laughs> Yok lan manyak
Kill abi.
Satayım mı vurayım mı?
mısın? Satmayın satmayın.
Satayım mı vurayım mı?
Yo yo ben de Jet'in killini toplayınca 27 ediyor zaten. Sıkıntı yok.
Spike yerleştirildi.
Ya onu öldürürüm ben dur. Nerede? Oraya kaçtı, tamam.
28 kilim var abi senin. 6 asistin var ya.
Oğlum yine tutmuyor lan, manyaktır.
<laughs>
Ah.
Sage duvar attın kapattın adam oraya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Helal lan.
Helal helal.
Biraz şov yap ya, dur hemen bitirme.
Kolaydı diyormuşum.
La biraz dans et dans et, hemen çözme.
<laughs>
Şş, şş.
Burası bizim yuvamız.
<laughs>
Çok, çok saygılı oynuyorsun ya.
Yok yok, iyi böyle.
Savunucular kazandı.
Verdiğiniz
Harbiden çok
YouTube görüşürüz hocam.
zararı telafi et.
saygılı oynuyorsunuz.